Hepinize merhaba arkadaşlar, ben pro Can yani Bilal bugün sizlerle birlikte adada survival yapıyoruz. Adada survival nasıl yazacaksa artık yani şimdi nasıl yapacaksak. Neyse, ilk başlangıçta böyle şeyler alacağız arkadaşlar. Yani alıyoruz. Bunları kendim koydum bu arada yani. Yoksa böyle bir server falan yok. Şu lazım olabilir. Şimdi bir tane crafting şunu şöyle koyduk mu? Hop. Şimdi bir bot yapalım ne olur ne olmaz diye. Şimdi bakarız şey yani öbür adalara gideriz. Bizim adamız bu ve arkadaşlar Minecraft'ın sesini kıstım yani. Kaç videodur şey yapmıyorum. Yani yapacağım da unutuyorum arkadaşlar, yani unutmasam yaparım. 64 tane et almam lazım çünkü burada yani şey yapamayacağım. Ve arkadaşlar biz burada gerçekten nasıl yaşayacağız hiç bilmiyorum. Bence böyle bir şey yapmasa mıydım? <laughs> Şu an onu düşünüyorum. Neyse yaparım ya, sıkıntı yok. Bebek oyuncağı sanki yani. Ne var ki bunu yapmakta? Alt tarafı gece saati buraya şeyler geliyor. Yaratıklar geleceği için. Yaratıklar geldi mi de hop hop şunları bir koyalım. Örümcek öldürerek şey yapabiliriz yani. Örümcek öldürerek yatak yapabiliriz. Arkadaşlar ben şimdi öbür adaya gideceğim de yatak yok. Of. Bizim adamız bu. Biz buradan başka hiçbir yere gidemeyiz. Hop. Hop şöyle bir şunları koyalım. Of.
O odun bitti zaten. Bir küçük bir yer yapacağız diye odun bitirdik yani. Hiç yapmasaydık. Herhalde adaları gezip odun toplamamız lazım. Sen çok önemlisin abi, gel buraya. Bundan böyle spawn olabiliyor arkadaşlar arada sırada kendi kendine ve ağaç işte bu. İşte bu. Ağaç ya, ağaç ağaç işte bu. Ağaç olması çok iyi. Ağaç olması çok iyi de. Ben şunun önünü şöyle bir kazıyım. Kasayım daha doğrusu. Lütfen bunun içine girer misin? Dur bekle, kaçma sakın ya gitme ya, gel bir bak, seveceksin sen de orayı. Seveceksin, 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 seveceksin. Aynen öyle. Biraz şöyle dur. Aynen, aynen. Tamam, sen orada yaşayabilirsin. Biraz işkence olmuş, işkence gibi oldu ama yapacak bir şey yok yani. Şimdi botumuzla bir gidelim diyeceğim. Hiç ışık falan da yok buralarda. Şu eşyalarımızı ölürüz mü ölürüz, bana şu kadar yeter. Tamam, şurada yeter. Tamam. Dur. Şöyle kalsın. Bota binemedim. Bota binemedim, ha bindim. Dıştan bakalım mı? Çok güzel olur. Bu adada hiçbir şey yok mu? Abi ben de bu adada bir şey var sandım. Neyse dolaşalım o zaman adaları. Arkadaşlar ben burada videoyu durduruyorum. Bir adaları dolaşayım geleyim. Bay bay. Dur, video şeyi nerede? Ha, bay bay. Evet. O kadar topladım topladım. En sonunda Creeper'da öldüm ya.
Gitti topraklar ya. Bari ağacımı götürmeseydim. Tamam git. Tamam, ağaçlar burada hala. Tamam ya şöyle. Arkadaşlar ama Creeper patlasa bile bizim umurumuzda değil. Bu setler şeyden çıktı. İskelet vardı. Az kalsın da onu ölüyordum zaten. Vurdum vurdum anca öldü. İskeletten çıktı arkadaşlar yani setler. Sakın şimdi hileye girip de al game mode'a yani girip de aldım sanmayın. Ayrıca neden benim kazmamda iki tane var? Bug mı oldu ya da iki tane mi yaptım? Ben balta yerine kazma mı yaptım? Stone pickaxe, stone pickaxe alıyor. Yani herhalde balta yerine şey yaptım ben. Aha örümcek. İkinci örümcek bu yani benim gördüğüm videoda. Tamam, oh be, bunda ip çıktı. Creeper yüzünden öldüm. Patla patla. Ya ben yine öldüm ama yok böyle bir şey. Bir gram yanımda istiyor, ölüyoruz Creeper'ın. Oha kılıcım maşallah. Allah belanı vermesin. Arkadaşlar kendiniz gördünüz. Yani benim yapabileceğim bir şey yok. İki tane creeper gelmiş. Yan yana geber lan. Geber, hayır sen geber, sen geber, sen geber. Allah belanı versin. Öldüm ya, öldüm ya. Üf. Şunları temizleyip geleceğim diyeceğim. Temizleyemiyorum da. Gel lan buraya. Gel. Ötlek. Sıkıntı yok. Gebersen ya. Ben şu altın zırhlıyı geberteceğim. Abi sıçtık ya. Sıçarım böyle işe ama ha. Şimdi de kendimiz ölüyoruz. Yok. Yok abi, olmaz bu iş. Yürüyün gidin sizden. Uğraşamayacağım sizle.
Nerede pantol, nerede ya? Pantol lazımdı. Pantol, pantol. Gebereceğim. Öf, gitti ya, git. Öldür lan, öldür, öldür ya. Vur öldür, gebert beni ya. Gebert, al ya. Gebert ya. Al ya. Arkadaşlar bokumu çıkarttılar, affedersiniz. Ama işte bu, işte bu. Abi lütfen gitme. Gel şuraya, gel. Aferin. Öbür koyuncuk. Korkuttun ama beni ha. Gel sen de şuraya. Hop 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 hop. Ya bir gir ama ya içine. Tövbe tövbe. Gir. Arkadaşlar girmiyor içine. Gir la, gir gir. Şuraya bak, bu daha da şey ha. Bu daha da laf dinlemiyor. Bak bunu sokmak daha da zor içine. Mübarek insan. Gir lan şuraya. Oh be, yemek yerken sokabildik. Sen de şunun yanına gir davukçuk. Davuk davuk. Bak ne kadar sevimli bakıyorlar. Gir lan içine. Gir. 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 Aferin, siz de oraya girdiğinize göre. Tamam, oh, bir tane tohum çıktı. Bir tane tohum çıktı. Sıkıntı yok. Bir tohum demek bir buğday. <laughs> Böyle büyütürüz. Tamam, sıkıntı yok. Bir tohum çıktı en azından. Evet, şimdi bizim hiçbir şeyimiz yok yine. Resmen sondan başladık. Bir chest'teki eşyalar var. Chest'te de andik gundik, ha, tamam, iki tane tohum varmış. Ben her şeyi yine alıp geleyim arkadaşlar. Bay bay. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ben <clears throat> eşyaları yaptım, ancak bir ağaç büyümüştü, onu da kestim yani elimle. Elimle kestim dedim. Ay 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 ay. Biz bunlardan ölür müyüz ki ya? Aa, iki tane daha odunumu buldum, tamam. Kimsin la bana vurup duruyorsun sen? Vuramaz ki, vuramaz ki. Mal ya.
Bak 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 bak. Vuruyor vuruyor vuruyor. Aa! Anne geberdim ya. Gitti eşya. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar bana vuramaz. Ben mal gibi denize atladım yani. Eşyalar gitti. Bir tek kılıç kaldı. Öbürküler aşağı gitti. O şerefsiz de hala vuruyor, affedersiniz ama. Baltayı da kurtardık. Öbürküsü kaldı artık. Vursana. Bok vurursun. Tamam, senin işini bitireceğim. Senin o gram işini bitireceğim. Lan. Gel lan buraya. Ya Allah'ım ya. Vuruyor da vuruyor ya. Allah'ım ya. Oh. Kaçtım zorla ha. Şerefsiz ya. Tövbe tövbe. Vuruyor bak. Her yanına da yaklaşamıyorum ki. Vuruyor vuruyor. Uzaktan vuruyor tabii. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.